Pardon, biz geçebilir miyiz? Şöyle önce siz çekin, biz öyle geçelim.
Şey, e, Maya. Evet, evet, onları yıkayacaksın. Kalça yağıyla yağ
Aha,
Kuruduktan sonra nemli oluyor.
Onu ne kadar
Ha? Yani bir
İkisi yani.
Normalde kurutuluyor.
Başka şampuan kullanmak yok mu?
Yok, kullanmıyorum.
Tamam.
Olmaz. Tamam neydi sorma. Çıktın mı sen? Yaptığım makyaj.
Merhabalar Elif Hanım.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Elif Hanım, bir iş yerini bize tanıtır mısın? Neler yapıyorsun? Hangi caddedeyiz? Neredeyiz?
Ee, Hopa'da bulunuyoruz. İş yerimiz P T T'nin hemen yan tarafı.
Evet.
Ee, Hopa'nın ana yerindeyiz, ana merkezindeyiz.
Evet. Evet.
Ee, on beş yıldır bu işi yapıyorum. Hatta on altı yılda olabilir.
Bir eğitim aldınız mı Elif Hanım?
Ee, evet, küçüklüğümden beri bu eğitimi alıyorum.
Hı hı.
Ee, yani bütün elimden geliyor türban, gelin saçları, nişan saçları, makyaj.
Şimdi Elif Hanım, iş yerinizde e, saç yapıyorsunuz.
Şöyle şöyle oturayım.
E, kaç liraya saç kesiyorsunuz? Mesela maliyeti ne kadar bir saç kesiminin?
Yani şu anda seksen T L'ye kesiyoruz.
seksen lira saç kesimi.
Evet.
Bir gelin e, kaç mal oluyor? Gelin saçı bakımı nasıl?
Yani bin T L'ye, yaklaşık bin T L'ye mal oluyor şu an.
bin liraya.
Evet.
Hı hı. Yani gelin e, bin liraya çıkıyor. Bütün e, peşinde gelen arkadaşlarla birlikte mi?
Evet. Bakım.
Sadece gelin mi?
Yani şu anlık sadece gelin bin T L'ye çıkıyor ama bütün bakım ihtiyaçları karşılanıyor.
Sadece gelin. Hı hı.
Makyajından, saçından, işte ma-, e, manikür pediküründen, yani vesaire ağdasına kadar.
Hı hı. Peki e, Hopa halkı bakımlı mı? Ne dersiniz mesleğiniz gereği?
Evet, şu anda Küçük İstanbul olarak konuşuluyor Hopa, bakımlı.
Evet.
Elif Hanım, iş yeri sizin mi?
Evet, kendime ait.
Kira falan vermiyorsun.
Yok, kira veriyoruz ama işletenim ben.
Bir şey sorayım ya, ekonomik olsun. Elektrik faturanız kaç lira geldi?
iki bin T L geldi.
iki bin T L geldi.
Evet.
Bu iş yerinin e, günlük maliyeti kaça mal oluyor? Yani bir iş yeri sabah açtınız, masrafınız nedir?
beş yüz T L'ye mal oluyor.
beş yüz lira.
Evet.
Günlük kazancınızı sormayayım.
Evet, ayıp olur.
Ee, <laughs> evet. E,
Sonra eşim falan da. <laughs>
peki eleman çalıştırıyor musun?
Evet.
Kaç kişi çalışıyor?
Ee, üç kişi çalışıyor. Benimle beraber dört kişi.
dört kişi eleman çalıştırıyorsunuz ama bayağı gideriniz var ya.
Evet.
Pekala, e, böyle size
Yani kira içerisinde kapatasak şey dedim. Yani beş yüz lira oluyor tabii kira.
hı hı, size özel bir saç kesiminiz var mı? Yani bir özelliğiniz var mı? Yani bu Hopa'da sadece bunu ben yapıyorum diyebileceğin bir kesim var mı?
Keratin bakımı, Brezilya fönü sadece çok yüksek, e, seviyede ben yapıyorum diyebilirim.
Bir daha tekrarlayalım.
E, keratin bakımı ve Brezilya fönünü Hopa'da gerçekten yüksek, e, nasıl diyeyim? Yani çok aşırı bir şekilde ben yap- yapıyor diyebilirim. Bunu bence bir daha kes, bir daha yapalım.
Öyle mi? Peki bayanlar duy- duyuyorsunuz. Ee,
Keratin ve Brezilya bakımında beni tercih edebilirsiniz.
iş yerinizin ismi?
Eliz Bayan Kuaförü.
Elif Bayan Kuaförü.
Eliz Bayan Kuaförü.
Hmm, tamam. Size bol kazançlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum.
Çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok sağ olun.